Hangisiyle evinin temizliğini birlikte yapmak istersin sevgili Işın? Evin neredeydi bu arada? Karşıyaka'da mıydı senin?
Karşıyaka'da.
Evet. Sever misin böyle temizlik, titizlik? Obsesyon derecesinde temizlik hastası olanlardan mısın yoksa minimal seviyede?
Yani ki hayır. Hayır değil yani ama gü- günlük temizlikten ben keyif, oh ne güzel oldu derim yani, yaparım yani, hani severim.
Anladım. Hı, minimal temizlik, temizliği seviyorsun. Herkes gibi. Evet.
Ama ben tabii ki fiziki gücümün yetmediği bir takım şeyler için yardım aldığım oluyor.
Mesela cam silmek falan gibi.
Ne bileyim yani işte <chuckles> yatağın altında bir baza var orada dünya hani e, mesela çekemiyorum yani hani beyaz eşya, beyaz eşya çekemiyorum beyaz eşyayı mecburen aynen.
Ha ha anladım. Şu kadar kadın geliyor da ev temizliği yani halterci falan da gelmiyor bana yani. Ne gibi? Beyaz eşya çekemiyorsun, anladım.
Çekemediğim çok şey var benim bu hayatta.
Allah daha fazla çektirmesin diyelim. <laughs> Çekemediğim çok şey varsa.
Evet, evet, evet.
Evet. Ee, A. İrem Derici. B. Nurgül Yeşilçay. C. Temizlik avcısı Kadir.
Ben obsesif temizlik hastasıyım.
Temizlik,
Temizlik avcısı Kadir.
Temizlik avcısı Kadir. Ya şöyle Yemenileri bağlayıp Nurgül Yeşilçay'la böyle sohbet eee, kafalarda gider arada
Kafalarda gider ha. Onun böyle şey de var ya böyle. Arada hani şey gibi böyle e, maraba gibi. Ara <laughs> böyle Nurgül'ü gördüm yani orada.
kadın oyuncu
Şalvarıyla böyle oturup şurada da çay içebilecek.
moda girebilecek oyunculuğu olan bir kadın.
Yani menemen de evet, evet tüpün üzerinde menemen de pişirip yiyebileceğim birisi. Ya o samimiyet, o laçkalık olur diye düşünüyorum.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Sevgili e, Nurgül Yeşilçay.
Evet.
E, kendisini çok seviyorum. Çok büyük bir oyuncu. Buradan sevgiler, saygılar.
Evet, iyi bir oyuncu. Role girer. O rollere girdiğimiz zaman güzel gider.
O yüzden dedim zaten kompleksiz bir insan olduğu için çok rahat edersin onunla yani. Bir, bir gün boyunca keyifli bir temizlik olur diye düşünüyorum.
Yani.
Bunları tabii özellikle seçtiğimiz insanlar. E, hepsinde temizlik bir tutku, obsesyon, yani senin gibi minimal seviyede değil. İkisinde de birazcık daha tabii tabii do- doz yüksek olduğu için.
Hı, öyle mi? Ha, anladım.
Yani e, bir ön araştırmadan sonra bu sorular soruluyor.
Hı.
Bizim de bir bilimsel bir yönümüz var yani. Sadece diyetisyenlerde yok öyle bir.
Öyle çala kalem soru sormuyoruz biz.
Tabii ki komedyen olarak bizim de hayata bir bilimsel bakış açımız var yani. İzmir'den Kars'a trenle seyahat edeceksin.
Hı.
Kiminle yol, yol arkadaşı olmak istersin? A. Gülben Ergen. B. Hülya Avşar. C. Ankaralı Yasemin.
Can deredir can dere.
Şimdi Gülben Ergen'de şöyle bir avantajı var.
Gülben.
Önüne spoiler vereyim. Sonunda Gülben Ergen'e bir şey olmuyor diye bir inanç çok gelişmiş toplumda. Yani Gülben Ergen'e en sonunda bir şey olmuyor. Yani bir sürü şey yaşıyor ama <laughs> bir şey yani yolculukta kaza bela olmaz yani.
Kaderinden istifade edebilir.
O <laughs> yani ondan nasiplenebilirsin yani. Şöyle soğuluğa falan sürter sana.
Evet.
O şekilde. <laughs> Ya şimdi ergenler bile öyle düşünüyor yani.
Ya Gülben, Er- Gülben, Gülben Ergen'le konuşmak isteyebileceğim çok şey var. Evet, Gülben Ergen olabilir, uzun uzun konuşulacak.
Hani dedikodu sevmiyordun? Bak yakaladım şu anda.
Ya ben aa, dedikodu ayrı bir şey canım. İlla ki dedikodu mu yapacağız yani kadınla bir araya gelince? Hayır. Ya bir kere bak hani yöntem doğrudur, yanlıştır, bana uygundur, değildir.
Biraz oraya, ibre oraya kayıyor gibi de. <laughs>
Kadın bir şekilde e, güzel bir yere geldi.
Hmm. Yok yok, kimseyi o şey o şekilde kimseyi eleştirmiyor zaten canım.
Güzel bir yere geldi. Bir. İkincisi e, Mesela her şarkıyı söylemeye kalkmıyor.
Kesinlikle.
Sesine giden şarkıları söylüyor.
Evet, doğru.
Bir, bir şey cesareti yok yani. Gereksiz bir cesareti yok.
Her şeyi söylemeye çalışan e, cahil cesaretiyle dolu bir e, camia var bu anlamda.
Bir kere özgüven, özgüveni olan bir kadın. Çok takdir ediyorum. Çok güler yüzlü ve çok dişi bir kadın. Çok hoş.
Bir de oyunculuk konusunda kendini bayağı bir yetiştirmeye çalışmış hayatı boyunca ondan.
Ya bir şeyler yapmış. Bir kere çok güzel, iyi bir anne olduğunu biliyorum.
Evet, evet. Üretim var. Öyle mi?
Sonra e, güzel bir ev yani e, evliliğini güzel sürdürdü mesela yani.
Ben o yönünü tabii anne de ne kadar o yönü çok beceremiyor. Hmm.
Benim hani magazin olarak söyleyebileceğim bu kadar.
Hala sürüyor mu?
Sürmüyor diye biliyorum.
Abi bir dönem iyi sürdürdü. Oluyor.
E, düzgün bir kadın.
Dümdüzgün.
Düzgün bir kadın. Dümdüz bir kadın.
Düzgün bir kadın. Peki buradan e, Gülben Ergen'e de evet.
Onunla sohbet etmek isterdim. Olabilir, evet.
Bir anda sizi zaten bir arada gördüm.
Olabilir.
Yani şu anda sana Gülben Ergen gibi bakıyor.
Evet.
<laughs> Adeta içinden bir Gül.
<laughs>
Gülben'in adı nedir? Gülben'in adı?
Hani gül ben.
Evet Gülben aynen.
Gülüyor kadın yani. Bütün benliğiyle gülümsüyor falan.
Aynen öyle. Gerçekten İngiliz mizahına <laughs> çok yatkın bir konumuz var şu anda.
Hadi bakalım.
Su içirtiyor bana sürekli.
Onlar o Squid Game falan ve çok hani küçük çocuğu olan bir kadın için çok kas, kasınç yani böyle falan iğrenç.
Evet. Hmm.
Beğenmedim ben. Benlik bir şey değil. Benim psikolojim ona elverişli değil.
Anladım.
Ben daha böyle hani ben de şey var böyle çok kuantum kafasındayım ben.
Evet evet onu fark ettim.
<laughs>
Bilim akıyor gerçekten ya.
Hani e, güzel şeyler izleyelim, iyi şeyler izleyelim falan yani.
Kuantum ışın desek sana bundan sonra.
Ke- keyifli şeyler izleyelim. Niye geriliyoruz yani hayatta zaten hayatın içinde zaten yeterince gerilim var.
Hmm.
Ben haber izlemeyen insanım.
Tam bırak gergin izlemek isteyen de gergin izlesin. Niye o, o da seni germesin. Niye geriyor? <laughs> Onu da izleyeni var. Ben, ben de ben de ben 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 de senin aynı fikirdeyim.
Aynalı Tahir'den devam. Aynalı Tahir'den devam.
Bu arada ö- özel hayatımda ben de böyle gergin şeyleri seyretmeyi gerçekten sevmiyorum. Haklısın bu anlamda.
İşin yeterince gergin senin zaten.
Estağfurullah. Herkesin kendine göre bir gergin.
Bir gün de onları konuşalım.
<laughs> Benimki gel senden gergin olmasın falan. Bir şarkı olsa sevgili için hangisi olurdu? Metallica Nothing Else Matters, Queen Bohemian Rhapsody, Mahmut Tuncer Helva Yapsana.
Valla o kadar geyik sever bir insanım ki herhalde helva yapsana diye diye bütün gün bak bana bir şarkı takılıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Helva Yapsana e, bir duble bir şeyler alabilir miyiz? Hatırlıyorsun. Şu an söyleyecek gibisin gerçekten.
Ya ben söylemeyeyim ya.
Söyle ya.
Helva yapsana, helva yapsana. Ne duruyorsun helva yapsana.
Vallahi çok. <laughs>
Unun var mı? Bilmem şeker var mı? Var. Ne duruyorsun? Helva yapsana. Yani bu
Geyik bir şarkı, güzel bir şarkı. Eğlence, çocukluğumuzda, gençliğimizde bir yeri var yani. Bir anılarımızda bir yeri var.
yani yani Nothing Else.
Tabii Nothing Else Matter'ın da illaki bir anı, anısı var.
Bu arada benim bütün gençliğim zaten Metallica falan öyle geçti yani.
Evet. Metallica falan.
Falan.
Kimdi o falanlar?
Metallica.
Megadeth.
Ya Bon Jovi severdim ben mesela.
Bon Jovi.
E, Metalciler hiç sevmez. Ben Bon Jovi'yi severdim yani. Metali, Metallica'yı severdim.
Metal. Bon Jovi birazcık daha light oluyor onların yanında ya o yüzden.
Ondan sonra falan filan yani lise, ta lise yani şimdi işte ne varsa yani.
Onlar daha Slayer, Slayer daha sert. Progressive metal metalciler pek Bon Jovi'yi sevmiyorlar evet. Daha light geliyor onlara soft.
Ben hepsini dinliyordum yani ne varsa.
Ne güzel. Türk rock'ından sevdiklerim var mı?
Rakı dedin içinde rakı geçiyor.
Türk rock'ı.
<laughs> Türk, Turkish rakı.
Aa bak. Yine bir İngiliz esprisi daha geldi. Yine bir Anglo-Sakson.
Öldürdün beni bugün.
Biz, biz soylular bu tarz espri yapıyoruz.
<laughs> Ondan Victorian tarzın, yani Victorian tarzıyla zaten Türkçe konuşan tek insansın.
Ha. Peki.
Sana bir sponsor bulduk sevgili Işın.
Hadi bakalım inşallah.
Jennifer Lopez'in kalçasını sigortalayan şirket istediğin bir bölgeni sigortalayacak. Neresi olsun istersin?
Neremi neremi? Soruya bak.
Ya kuantum fiziğiyle ilgili soru mu soracağız talk show'da?
Sigorta.
<laughs> Tövbeler olsun ya.
<laughs>
Gülecek şeyler soruyorum. Ne, ne, ne sorayım şimdi Allah? Kuantumcuyum diyor ya.
Tamam, saçlarımı. Neremi neremi?
Ya bir şarkı şu anda fısıldıyor kulağımda.
Saçlarım sigorta.
Saçlarını deyince neremi neremi saçlarını Banu Alkan. Beni anladı şu anda vallahi. Bir yandan sen öyle dedin yani filmlerde oluyor böyle böyle.
Ya şey e, herkes bana der, yani bütün kız arkadaşlarım der ki ne kadar işte gür saçların var, ne kadar kalın telli, ne kadar sağlıklı falan diye.
<laughs> Saçlarını. Hmm. Ne kadar mütevazi bir konumuz var bugün görüyorsunuz.
Onun için hani illa sig- saçlarımı sigortalatmak isteyebilirim ya burada.
Hiç de methetmiyor kendini ya Allah. Hiç de methetmez kendini. Çok mütevazi.
Nazar değmesin diye.
Tevazu sahibi bir insan gerçekten.
<laughs> Nazar değmesin diye.
Ne güzel saçlarınız varmış sizin.
Teşekkür ederim. Çok uğraşıyorum da ondan.
Ana olarak şöyle bir ucundan bir kuple kesersek saklayalım sizden bir yani. Ülkemizi temsil edecek bir şarkı. Hangisi olsun istersin? Ümit Besen I love you. Şarkıyı hatırladın mı? I love you, I love you, do you love me, I love you. Yani simple present tense'i çocuğunu çalıştırmak istiyorsan simple present tense için e, bulunmaz bir nimet yani tabii.
<laughs> Bizim jenerasyon. Nimet. Evet.
I love you şarkısını lütfen İngilizce öğrenin. Hazırlıktaki bütün ortaokul çocukları. <laughs> Gerçi ortaokulda kalmadı değil mi? altıncı sınıf mı oluyor sevgili Melis?
Yani çok şey değil.
altıncı sınıf mı oluyor? beş mi oluyor?
beş.
Her şey değişti tabii.
dört artı dört.
Biz eski Türkiye'de kaldık biraz o yüzden.
Hı.
Evet, Ümit Besen'in I Love You şarkısıyla veliler çocuklarını Simple Present Tense'i alıştırmak için çalıştırabilirler. İkinci şık, B şıkkı. Yılmaz Morgül, A B S, A B N. Burada yarı İngilizce, yarı Türkçe bir global bir hava. <laughs>
Gerçekten şu an
Ama <laughs> A B S, A B N deyince bitiyor global hava yani o kadar.
ben kendi azmimi takdir ediyorum şu anda.
Nakarat.
Yani seçenekleri beklemeyle ilgili azmimi, hani bu, bu, bu soruya kadar geldik. Kaç sorudur, kaç soru ilerledik bilmiyorum ama hala seçenekleri bekleme azmime hayranım şu anda.
Hı. Hı. Ankara Turgut, yakalarsam, yakalarsam tık tık.
Bekliyorum yani bir şekilde.
Çok güzel şarkılar bence.
A B S, Abeno.
A B S, A B N gerçekten globalleşen dünyada sen de bir anda globalleşebiliyorsun işin.
A B. Evet, evet, evet.
Bilimsel açıdan takdiri şayan bir insansın gerçekten. Kuantum ışın. <laughs> Yürümek gibi dersin. Kamyon arkasında yazılı bir söz olsan hangisi olurdu?
Ben kendiminkileri yazıyorum daha çok liseden beri.
Tamam, ben benimkilerden tercih etmeni istediğim için <laughs> cevaplara geçeyim. Karayollarında değil, senin kollarında öleyim gülüm. İstedim vermediler, sen clubbersın dediler. Gönlünde yer yoksa güzelim fark etmez. Ben ayakta da giderim.
E, C seçeneği.
Ee, biliyordum zaten C seçeceğimi.
Ben ayakta da giderim.
Anadolu...
Bak ben kendiminkini söyleyebilir miyim?
Tabii tabii estağfurullah tabii.
Yani mesela bir tanesini. En yeni bulduğumu söylüyorum şu anda.
Tabii ne demek. En yeni bulduğumu söyle.
Yedi ceddin kaç eder? Yaşasın kayınpeder. Nasıl?
Mükemmel ya.
Mükemmel.
Melis bunu not alır mısın lütfen? Facebook, Instagram. Şu anda seksen milyon bizi izliyor. Lütfen. <laughs> Amerikan başkanı dahil herkes <laughs> şu an şu an İzmir'e dair T V açsın.
Haber verin. Evet.
Yani bütün e, Londra'larda falan uçaklar falan kalkmasın.
Uçaklara yazalım artık. Kamyonu geçelim. Kamyonu geçelim.
Uçaklar falan kalkmasın. Şu an ölümsüzleştirelim ya. Bütün dünya olarak ama yani. Hani şey, İzmir falan kesmez. Evet, teşekkür ederim gerçekten. Bu söz artık tarihe geçti. Unutulmazlar arasında yer aldı yani.
Evet.
Hani sakla zamanı gelir zaman böyle hikayesi varmış ya, saklaları zamanı falan. Bugün de öyle anlatılacak efsane bir şekilde.
Evet, evet, evet.
Evvel zaman içinde kambur zaman içinde bir talk show varmış falan filan.
Evet.
Senden bahsedecekler.
B seçeneklerini ben yazacağım bundan sonra röportajlarda.
Kuantum işin. Evet. Kuantum işin olarak tarihe geçti.
<laughs> İnatla röportaj diyorum ya.
De- devam et, devam et. seksenler Halit Kıvanç karşında zaten senin. Üç tane rolün var.
Heh.
Bir tanesini tercih ediyorsun. Yüzünde sözsüz bir şekilde oynuyorsun. Sen istiyorsan sözsüz oyna.
Yüz, yüzümle sözsüz oynuyorum.
Ya yüzünle oynanıyor ya oyuncular hani yüz, yüz, yüzde o duygu terminini, ifadeyi görmek istiyorsun.
Peki. Okey. Hmm.
Yani başka bir şeyle ifade edebiliyorsan tabii ben görmedim daha önce böyle bir oyuncu. <laughs> Sen ifade edebilirsin tabii. İfade etme özgürlüğün serbest bak. Orada karışmıyorum istiyorsan. Ekranlar orada yani. Evet. E, aldatıldın. Çok üzgünsün. Rövanş almak istiyorsun. Duygusal olarak başkasıyla aldatıp ama bunu yapmayı da kendine yediremiyorsun. Yani yakıştıramıyorsun daha doğrusu. Yediremiyorsun değil, yakıştıramıyorsun. Bize bu duyguyu aktif performans olarak sözsüz verebilir misin? Bu birinci şık. Tercih etmeyebilirsin. İkinci şık. Çok üzgünsün.
Sözsüz.
Evet. İstiyorsan sözle yap canım. Yani torpil yapayım hadi sana. Aşk acısı yaşıyorsun. Bu ayrılık bir tra- travma yarattı. İkinciye geçtik. Ama iş görüşmesinden e, görüşmesindesin şu anda. Patron adayın karşısında da acını gizlemek istiyorsun. Ama bir yandan da gizleyemiyorsun. Sürekli duygu oraya kayıyor ya. Duygu akışı. Bunu aktif performans olarak bize verebilir misin? Üçüncüsü de şu. Çeyreğin çeyreği maliyetinde, e, maliyetinde takınla gelmişsin düğüne. Ama çeyrek görünümlü böyle takılar var ya düğünlerde. Ben takmıştım da oradan biliyorum. <laughs> Nasıl çaktırmadan takılır? Onu sonra anlatayım. En son takı takma sırası sende. Kameralar da çekiyor. Çaktırmadan kendine tenine takıp yoluna bakacaksın. Takmadan önceki o anki panik ortamını yüzüne canlandırabilirsin. Anlaşıldı mı? Sıralama var ya, en son sana gelmiş. Yani hesapta yokken sana gelmiş. Sen de orada rezil olmak istemiyorsun.
Yok, onun kaçışı yok gibi görünüyor.
Ben yaptım mesela.
Hani pişkin bir emoji var ya böyle.
İtiraf ediyorum yani.
<laughs>
Bazen hayatta o pişkinlikleri hepimiz yaşamadık mı sevgili <laughs> burada? Yani kuantum bakış açısıyla baksan da bence pişmanlıklar pişmanlıklardır yani. <laughs> Yok hiç de pişman olmadım. Yani ona, onu hak ediyormuş. Taktım onu, onu taktım ben de yani. Kim neye hak ederse onu takın. Sevgili izleyenler. <laughs> Takın yani.
Arkası yarın deyip takarsın çeyreği, arkası yarın dersin.
<laughs> Arkası yarın. Aynen. Evet.
Evet. Herhalde şey, e, patron, iş görüşmesi, aşk acısı falan
Tamam, ben patronum. Aşk acısı yaşıyorsun ama e, bir yandan bana sempatik gözükmeye, ya işi kapmak istiyorsun ama bir yandan da gönlün sürekli o acıda. Yani ızdırap veren bir acım var. Senden ricam bir de bunu seyircilere, evet, oraya bakar mısın?
falan diye. Oraya mı? <laughs> Patron oradaymış gibi.
Öyle çok güzel oynadın. Patron kamera olsun.
Evet. Çok başarılı bir oyuncu gerçekten. Sen de yetenekli olduğunu zaten biliyordum ben.
Falan gibi.
Evet, teşekkür ederim.
Herhalde. Yani.
Çok güzel bir performanstı. Evet, çok teşekkür ederim Sayın Işın. Sayın.
Sayın sayın.
E, bizi bas, besledin, doyurdun bu bilimsel bilgilerle. Gerçekten ihtiyacımız varmış. Şu anda kendimi çok beslenmiş hissediyorum. Yani. <laughs>
Öyle mi? Kebapçıya gidecek gibi bakıyorsun bu akşam.
Çıkışta sadece soda içebileceğim. Yani o, o, o derece doydum. Çok sağ ol. Çok var ol. Ee, ayağına yüreğine sağlık. Bir dahaki e, bir başka bölümde yine inşallah seni ağırlamak veya senin beni ağırlayacağın programlarda senin konuğun olmak isterim.
Eyvallah. Evet.
İzle, son söz olarak söylemek istediğim bir şey varsa son sözü sana veriyorum.
Son söz. E, Oya Başar geldi bir anda aklıma. Beni izleyin anacığım diyordu ya.
Allah Allah. E öyle de madem içinden geliyorsun.
<laughs> Ee, işte.
Ben izleyeyim anacığım.
Evet, beni izleyin.
Peki. Kendinize çok iyi bakın. İzmir'e dair T V izleyicileri ve sevgili İzmirliler. Gülmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.